Namazın farzları altısı içinden altısı dışından olarak biliyoruz biz bunları. Dışındakinden başlıyoruz. Birincisi nedir? Taharet. Hadesten taharet. Hades ne demektir? Abdestsizlik. Abdestin yoksa abdest alacaksın. Gusül abdestin yoksa gusül abdesti alacaksın. Tamam mı? Ondan sonra abdestin tabi onun konusu farklıdır. Abdest konularını biliyoruz. Gusül abdestin yoksa gusül abdesti alacaksın. O gusül abdesti alma konuları da ayrıdır. Ona ayrı işlenmesi lazım. Necasetten taharet. Onlar şimdi girdik mi abdest konusuna uzundur yani. Necasetten taharet, kılacağın yerin, yani ne demek kılacağın yer? Ayaklarını koyduğun, dizlerini, ellerini koyacağın, alnını koyacağın yerin necasetten temiz olması. Affedilmeyen bir necaset. Ve elbisenin. Elbisede de necaset olmayacak. Affedilen var, affedilmeyen var. Bu Hanefi mezhebinde. Şafii mezhebinde hiçbiri affedilmez. Mesela diyelim şu parmağın ucu kadar, yani görülebilen necaset varsa üzerinde namazın olmaz Şafii mezhebinde. Bizim Hanefi mezhebinde ise necaseti iki türlüye ayırmışlar. Ağır necaset, hafif necaset. Ağır necaset nedir? Mesela kan, irin vesaire, insan idrar, insanın bedeninden çıkan şeyler. Bunlar ağır necasettir ki bunda herkesin avucunun içi kadar en çok bedeninde olabilir. Ondan fazla olduğu zaman onunla namaz kılamaz. Eğer başka elbisen varsa. O kadarla namaz kılabilirsin ama temizlemen vaciptir. Onun altında namaz kılabilirsin. Diyelim şu kadar bir pislik var üzerinde, kan var. Onunla da namaz kılabilirsin ama sünnet-i müekkededir onu temizlemen. Onun üzerinden temizlemen. Hafif necis ise mesela diyor ki eti yenen hayvanların idrarı gibi, inek vesaire, adam ahıra giriyor mesela, köydedir. Onun ise diyor bedenin dörtte biri kadar olursa o zaman namaz kılamaz. O üzerindeki pislik. Hayvanın pisliği değdi üzerine vesaire değdi. Mesela diyelim yumruk kadar değse bir şey olmaz. Ona namaz kılabiliyor. Bedeninin dörtte biri kadar olursa o necaset, o hafif olan necaset, o zaman namaz kılamaz onu geçtiği zaman. Necasetten taharet, ondan sonra geliyor setrul avret, avreti örtmek. Avret erkeğin ayrı, kadının ayrı. Erkeğin avreti Hanefi mezhebine göre göbek avret değildir. Göbek deliği, göbek deliğinin altından başlar diz kapağının altına kadar diz kapağı avrettir. Orayı örtecek. Burayı örtmek nedir? Farzdır. Bunun haricini örtmek ise sünnet-i müekkededir. Yani örtmezsek mesela kısa kolluyla namaz kılarsak mekruh olur. Başımızı örtmek de aynı şekilde. Kılarsak başımızı açık bir şekilde mekruh olur.
Erkeğin avreti budur. Kadın avreti ise yüzü gözükmeyecek, gözükebilir. Bileklerinden altı ve ayak bileklerinden altı. Ayakları avrettir diyen alimlerimiz de vardır. Köle var. Şu an kölelik olmadığı için onları anlatmıyoruz. Köle kadının avreti farklıdır. Erkeğin avretine benzer biraz onunki. Biraz da ekler var. Onları anlatmıyoruz şey olmadığı için. Kölelik şu an olmadığı için. Ondan sonra geliyor setrül avretten sonra istikbali kıble. Kıbleye yöneleceksin. Bu setrül avret meselesinde bir de şu var. Mesela diyelim bir elbise giydin sen. Rüküye gittin, açıldı elbise. O açılan yer dörtte biri oluyorsa o uzvun, uzuvlar farklı farklı. Mesela baldır bir uzuvdur. Cinsel uzuvlar bir ayrı ayrı uzuvdur kendilerinde. Dörtte biri kadar açık oluyorsa mesela baldırın, namazın olmaz. Ne kadar açık olacak? Bir rükün. Rüküye gittin, rükû boyunca açıksa orası namazın gitti demektir. Mesela şu bel etrafınca o da bir rükün şeydir. Bir uzuvdur. Onun da dörtte biri açık olduğu zaman o da namazı engeller. Olmaz namazın yani. Setrül avrette. Veyahut da bol bir elbise giyersen yalnız diyor, elbisenin şurasından avretini gördün sen. Veyahut da sen secdeye gittiğin alttan birisi baksa avretini görecek. Bunlar sorun değildir. Önemli olan zahirde bakıldığı zaman gözükmesin. Ondan sonra istikbali kıble. Kıble tarafına yönelmek. Mekke'de olan kişi zaten direkt Kabe'ye bakacaktır. Kabe'yi gören kişi. Kabe'yi görmeyen kişi ne olacak? Kabe tarafına yönelecek. Yüzünün bir tarafı ona çarpsa yeterlidir. İşte ben şimdi diyelim çok ince hesaplarla tutsak buradan dümdüz gidelim Kabe'ye çıkar mı? Kabe'nin yanından geçse olmaz namazımız falan diye düşünmeyeceğiz. Kabe'nin, yani biz bu döndüğümüz tarafta Kabe'ye doğru, Kabe diyelim şu tarafta kalsa, çok ince hesaplarla baksak şu tarafta kalsa da yüzümüz onu görüyorsa yeterlidir yani. Ondan sonra istikbali kıble, ondan sonra ne gelir? Vakit. Namazın vaktinin girmiş olması lazım. Vakti girmediği zaman namazda farz olmaz. Her namazın vakti vardır. Sabah namazının vakti, öğlen namazının vakti vesaire. O vakitlerde olmadığı zaman mesela diyelim ki kutuplarda 6 ay gündüz, 6 ay gece olurmuş. Oluyormuş gerçekten öyle. Orada şimdi 6 ay gece olduğu zaman ne oluyor? Sabah, öğle, akşam girme olmaz. Vakti girmez. Vakti girmediği zaman ne olur? Onlar da bize farz değildir. Biz orada sadece akşam ve yatsıyı kılarız. Orada. Vakit çünkü namazın farzlarındandır. Vakit girmedi mi namaz farz olmaz. Ondan dolayı orada 2 rekat namaz kılınır bir 6 ayda. Diğer 6 ayda 3 rekat kılınıyor. 3 vakit kılınıyor ki nedir o? Sabah, öğle, akşam. Tamam mı? Onları soracaklarınızı yazın sonra.
Ondan sonra <clears throat> vakit. Bir de şimdi bu vakit meselesi gelmişken 3 vakit vardır ki o vakitlerde namaz kılınmaz. Birisi sabah güneş doğduktan sonra. Güneş doğduktan sonra o 45 dakika, yarım saat namaz kılamazsın. Hiçbir namaz kılamazsın. Tilavet secdesi yapamazsın. Secdeye ait bir şey yapamazsın yani o vakitlerde. Ondan sonra bir de öğlen namazına yarım saat 45 dakika kala o vakitte de namaz kılınmaz aynı şekilde. Bir de akşam namazına 45 dakika kala o vakitte de namaz kılınmaz. Ancak ve ancak o günün ikindi namazını kılmadıysan kılarsın. Sadece farzını yalnız, sünnetini kılmayacaksın. Bir de nafile namazını kılmanın mekruh olduğu vakitler var. Onlar nelerdir? Zaten bu üç vakitte hiçbir şey kılınmıyor, onu kesin bileceksiniz. Nafile namazını kılmasının mekruh olduğu yerler, biz Hanefi mezhebince sabah namazının vakti girdiği zaman imsaktan sabah namazının vakti çıkana kadar sadece sabah namazının sünneti kılınır. Başka bir nafile namaz kılınmaz o vakitte. Yani imsak girdi diyelim, ezan okundu. Okunsun okunmasın artık sabah namazının vakti girmiştir. O vakitte sen sadece sabah namazının sünnetini kılarsın. Aman şu vakitte abdest namazı kılayım dedin. Veyahut da başka bir namaz kılayım, nafile namaz olmaz. Ne kılabilirsin ancak? Kaza namazı kılabilirsin. Kaza çünkü farzdır. Sabah namazının farzını kıldıktan sonra da güneş doğana kadar yine nafile kılınmaz. Mekruhtur. Ama kaza namazı kılmak istiyorsan kaza namazı kılabilirsin. Ondan sonra bir de ikindi namazından sonra nafile namaz kılınmaz. Şeye kadar. Allahu Ekber. Nereye geldik? Şeye geldik.